Selamünaleyküm. Biraz sistemim var hükümete. Çünkü başımızdaki o zat bizi yönetiyor. Verin bize yetkiyi, verin bana yetkiyi. Şu fakire dedi. 20 senedir yetki verdik. Eyvallah, nankör değiliz. Yollar, köprüler, hastaneler falan yapıldı. Yani zaten onun için vergi veriyoruz. Onun için seçtik. Baştan iyi güzel gidiyordu yönetimi. Zaten bundan önceki hükümetler neden istenmedi? Memnun olmadığı için istendi, istenmedi. Yani seni seçme amacımız bundan önceki hükümetler genellikle hep değişti. Sen 3 dönem, 4 dönem diyelim Cumhurbaşkanlığı da seçildin. Hükümet oldun. Ama son seçiminden sonraki zorla seçildin zaten. Son seçim İstanbul'la Ankara'yı bile belediye seçiminde, yerel seçimlerde kaybettiniz. Ben son seçimde zaten AK Parti'ye oy vermedim. Ondan önceki seçimde MHP, biz babadan MHP'liyiz. Alparslan Türkeş o zaman iyi yönetiyordu. Ama birlikte hareket ettiniz. Devlet Bahçeli MHP'ye iyi yönetemiyor. Ben şahsım adına konuşuyorum. Birlikte ittifak yaptınız. Hep yandaş oldular. Hep yandaşlara, beşli çete dediğimiz yanındaki elemanlara, şirketlere hep iş verdin. Ayrımcılık yaptın daha doğrusu. Tamam. CHP de yapıyordu. Zaten o yüzden biz CHP'yi ben hiçbir zaman oy vermedik. Vermeyiz de. Altılı masa zaten yok. Yani şimdi kafamda yönetim olarak Refah Partisi zaten kalbimizde. Babam da zaten Refah Partisi Necmettin Erbakan'ı rahmetliyi seviyordu. Ve şimdi oğlu var, Yeniden Refah Partisi. Ben bizzat şahıs olarak Yeniden Refah Partisi'ne oy vereceğim. Şimdiki siyasetinden hiç memnun değiliz. Yani deniliyor ki Dış güçler, dış güçler diyorlar. Bence dış güçlerle ittifak halinde. Baştan dış güçlere dedi ki ben seninle ayrı düşeceğim. One minute, one minute muhabbetinle İsrail'le sözde ayrı düştü. Türkiye neyi seviyor? İsrail'le karşı geleni, İsrail'e kafa tutanı seviyor. Yani şöyle ifade edeyim. Türkler, Türk halkı güçlü bir devlet adamı ister, güçlü bir ülke ister, iyi yönetici ister. Düşmanlarına karşı sağlam duruşlu bir lider ister. Bunu siyasete alet ettiler. One minute diyerekten yani İsrail'e biz bak size kafa tutuyoruz. Biz büyük devletiz. Amerika'ya kafa tutuyoruz. İşte ne o şeyi Suudi Arabistan prensi işte katil matil diyorsun. Sonradan bir bakıyorum el sıkışıyorsun. İsrail devlet adamlarını resmi törenle karşılıyorsun. FETÖ'cüleri nasıl bir şey anlayamadım bu siyaset. Hocayı veriyorsun. Neydi o adamın ismi ya? Rahip Brunson'u veriyorsun. Amerika'ya vermem vermem diyorsun. Çok tutarsız konuşmaları var. Yani bu yüzden AK Parti benim için bitmiştir. Zaten bitmişti. Ama aklımızda bir acaba bu oyun mu oynuyor? Dışarı siyaset mi yapıyor gibilerdi ama yani kendisi de söylüyor zaten ben BOP bu Büyük İsrail projesinin adamıyım diyor. Yani resmi açık olarak. Yani şimdi bu depreme gelelim. Bu depremde HAARP teknolojisi kullanılıyor. Bunu artık incelediğimiz kadarıyla adamlar Gölcük'te ve bizim burada tetiklediler. Bu fay hatlarını tetiklediler. Tamam, burası deprem bölgesi. Bunlar tetiklendi. Resmen o kadar insanımız öldü. Sen bunları getirip bunların gemilerini buraya sokturtturdun. Ya kafa tutuyorsun Yunan'a, bir şey de yapamıyorsun. Biz artık Türk halkı olarak savaşa susamış bir milletiz. Demokrasi demokrasi onların demokrasisi. Yani biz artık işlerimizi savaşla halletmek istiyoruz. Savaşsa savaş. Allah'ın izniyle sağlam bir liderimiz olduğu sürece Ki bu lider de Fatih Erbakan'dır. Allah'ın izniyle. O seçimden sonra savaşa kalkacağız inşallah. Ne Yunan bırakacağız. 12 adalar bizimdi. Bunlar kağıt üzerinde siyasetle alındı. Hatay, Kerkük, Musul hep Türk vatanıydı. Yani bunlar hep siyasetlerle, oyunlarla verildi. Biz demokrasi, demokrasi istemiyoruz. Demokrasi bir siyaset oyunu, şeytan oyunudur. Yönetim şeriatla olursa olur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelecek, bize önder olacak deniliyorlar. Yani o önder olmasa bile bize bir önder olunsa arkasındayız inşallah. Yani Türk milleti artık bu zulme dur demek zorunda, birlik olmak zorunda. Gerçekten Türkiye üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Bu Tayyip Erdoğan da artık kesin görüşüm umduğumuz gibi bir insan değil. Yani yol, köprü yaptırmasının bu kadar onun için kolay olması bence ABD ve bizim sevmediğimiz düşmanlarımızla ittifak halinde olması. Ben dedim ki bu ittifak güçlenmek amaçlı. Artık yeterince de güçlendik. Hadi buyur kalkalım artık. Bir dur de. Dur da diyemiyorsun. Eğer kalkacaksan son bir şans. Kalk ve arkanda olalım. Sen depremde bu deprem siyasetini hiç iyi yapamadın. Askeri bitirdin. Askeri kullanıp da bu soğukta Allah rahmet eylesin vatandaşlarımız çoğu öldü. Toplu mezarlara gömülüyor. 10 bin belki daha bile artacak, inşallah artmaz. Ama çoğu donarak öldü. Oraya acil müdahale gerekliydi. Sen askeri seferber edip bir an önce jandarmayı, güvenlik güçlerini, yağma yapacak insanlara icabında vur emri. Biraz gaddar olacaksın bu konuda. Diktatör mü? Diktatörlük bu konuda, bu safhada şart. O hal bölge dedin. Asker gözükmüyor. Hiçbir kamerada asker yok. Sen askeri oraya bir şekilde deniz yoluyla deniz birliklerine sevk etseydin. Araçlar hiç mi bizim askeriyede kepçe vesaire yok? Ya olmadı. Zorla vatandaş zaten kendisi verecek. Zorla bile alınabilir yani seferberlik olduktan sonra o kepçeler neyse hepsi alınıp bir şekilde kaldırılıp ne gerekiyorsa o depremde kullanılabilirdi. O büyük Demir yığınları, harfiyat yığınlarını kaldırıp insanlar bir an önce çıkartılmaya bakılırdı. Bekletildik 3-4 gün bu soğukta, zaten 3-4 günde insan yaşaması çok zor. Çoğu donarak öldü. Yani bir şekilde orada havalar iyi olsaydı bir şekilde çıkarılabilirdi, kurtarılabilirdi. Oh, Allah rahmet eylesin, çok üzüldük. Kaç günden beri hep yastayız. Evet. Bunu belirtmek istemiştim. Amacım siyaset değil. Ama seçimde katiyen ve katiyen AK Parti'ye oy vermeyeceğim. Son bir şans demiştim. Savaşa kalkıyorsak kalkalım. Arkasındayız. Allah'ım ya Rabbel Alemin. Onların bir tuzakları varsa Allah'ımızın da tuzağı vardır. Ya çatak ya batak, artık biz savaşa girmemiz gerekiyor. Bunlar bizi savaşa sokacak zaten. Onlar sokmadan biz girelim. Bütün gücümüzle ne varsa iman kuvvetinle bir şekilde çevremizdekileri, düşmanları, çünkü çok kuşatıldık. Bu kuşatılmasına izin verildi. O yüzden çok kızıyorum. Esad bütün sevmediği çoğu üçkağıtçıları, hırsızlarını Türkiye'ye yolladı. Biz de kabul ettik. Böyle şey istemiyoruz. Bak Avrupa bile yardıma, insani ihtiyaca yardım olanları aldı. Eli ayağı tutuyor. Sen ne diye sokuyorsun eli ayağı tutan kişileri? Gitsin savaşsın ya, ülkeleri namına savaşsın. Savaşmayıp gelmiş burada Suriyeli dolmuş. Ona kızıyor millet. Tabii ki biz vatansever, misafirperver insanlarız. Ama yardım için onlara bir bölge yapılıp da orada toplanabilir ve oradan yardım vasıtasını yaşayabilirlerdi bir şekilde. Sen resmen vatandaşlık verdin. Niye veriyorsun vatandaşlık? Vatandaş nasıl olur? O bölgeyi alırsın, bu bölge benim. Oradaki insanlar da Türk vatandaşı olur. Öyle vatandaş olur. Sen Musul'u, Kerkük'ü mü aldın ki vatandaş ilan ediyorsun? Orayı al. Ondan sonra de ki sen Türk vatandaşısın. Türk vatandaşı biz burayı aldık. O kadar askerimiz şehit oldu Suriye için. Hiçbir toprak alınamadı. Toprak alınacak. Topraklarını genişleteceksin. Sen gitgide küçüldün. Türkiye küçüldü ya. Bunu demek istemiştim.